Aile dostu içerikleriyle ailenizin en sevdiği ve şiddetle tavsiye ettiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dünyanın en iyi, en mükemmel 25 rütbe taktiklerini vereceğim. Ama ben Cordelius'u 25 rütbe yapmak için kupa kasmaya başlamadan önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olarak mükemmel eğlenceli içeriklerimden faydalanabilir. Ayrıca videoma like atarsanız da beni desteklemiş olursunuz ve bu beni çok mutlu eder. Şu an her seferinde farklı bir şeyler söylediğim için çok karıştırıyorum. İlk maça girdim. Bugün bütün oyunculuğumu konuşturmayacağım. Bugün sadece 25 rütbelik mutlak yenilgi dağıtacağım bütün oyunculara. Bugün kesinlikle bugün çok boş yapacağım ve bundan sonra çok fazla, çok daha fazla boş yapacağım. Ama öncelikle ilk taktiğimden bahsetmek istiyorum. Birinci taktiğim tek hesaplaşmada oynanabilecek en kolay taktik. Çünkü ilk amacım oyuncularla savaşmak yerine yük toplamak ve birkaç yük topladıktan sonra çaktırmadan ulti doldurmaya çalışıyorum ve ulti doldurduktan sonra yükü benden daha az olan oyunculara saldırıp onları çok kolay kesiyorum. Özellikle ultim, yani hangi karakter oynarsam oynayayım hiç fark etmiyor. Eğer ultim, aksesuarım gibi farklı birden fazla özelliklerim var. Şu an anlatamıyorum ama bir saniye, çok güzel bir yere girdin sen Mortis. Mortis, Mortis. Bu arada gerçekten o Mortis'in yerinde olsam şu an kesinlikle oyunu kapatmıştım. Her neyse, bugün kesinlikle tek amacım 1 saatten daha kısa bir sürede 25 rütbe Cordelius yapmak. Yani yaklaşık 60 kupa falan kasmam gerekiyor. Çok zor değil. Ama Cordelius artık eskisi kadar güçlü değil. Yani bu beni çok zorlayacak. En azından şöyle söyleyebilirim ki şimdiye kadar bugünden önce, yani Cordelius nerflenmeden önce Cordelius'u 25 rütbe yapanlar çok kolay bir şekilde yapmışken ben o kadar kolay bir şekilde yapamayacağım. Bu arada içeride biri olduğunu düşünüyorum ama aksesuarımı kullanana kadar oradan çıkmaman neden Mortis? Seni mutlak yenilginle DumaGang'in gazabıyla yüzleştireceğim. Şu an kesinlikle bu maç win aldım diyebilirim. Çünkü 5 tane yüküm var ve baz dışında bana Shelly varmış. Surge varmış. Şu an neler oluyor? Bir dakika, neler oluyor? Ben az önce bu maç win alacağımı söyledim. Ve ben bunu dedikten sonra her yerden beni antileyebilecek ve kolayca kesebilecek karakterler çıkmaya başladı. Oyuncular çıkmaya başladı ama şu an videoya win'le başlamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama tek sorun eğer Surge'ü kesebilirsem bu maç kesinlikle birinci olabilirim. Çünkü Surge gibi bir karakter benim arkamdayken benim bu maç win almam hiç de kolay olmayacak. Ama mükemmel. Şu an aslında Shelly ile tek kaldık ve ultim yok. Ama en azından aksesuarım var. Bir aksesuarla kazanabilirsem mükemmel olur. Mükemmel olur. İlk maç win aldım. Mükemmel hissediyorum kendimi. İlk maç win aldım. Bu arada gerçekten bugün modum, moralim, enerjim, her şeyim çok yüksek. O yüzden like atarsan çok sevinirim.
Win aldıktan sonra yanlışlıkla bir kere daha tek hesaplaşma girdim ve 5. oldum. En azından kupa kaybetmedim ve en azından 25 rütbe Cordelius yapmaya birazcık daha yaklaşmış oldum. İkinci taktiğim soygunda tamamen yüksek hasarlı bir karakter olmasına rağmen Cordelius güzel kill alabildiği için ve ultisi yardımıyla rakiplerin kasaya vurmasını engellediği için mükemmel bir şekilde savunma yaparak mükemmel kupa kasıyorum. Şu an cümleyi pek toparlayamamış olabilirim ama birazdan taktiğin ne kadar güzel olduğunu göstereceğim. Özellikle Bull, Daryl, Primo gibi karakterler kasaya hiçbir şekilde hasar veremiyorlar. Çünkü onlara ulti attıktan sonra kasaya vurmalarını engelliyorum. Ayrıca eğer karşı takımın mükemmel yakaladım, mükemmel yakaladım, mükemmel yakaladım. Şu an çok heyecanlıyım çünkü modumu, moralimi düşürmemeye çalışıyorum ve bu yüzden like atarsan gerçekten çok sevinirim. Bu videoya bugün içerisinde 500 like gelirse, hatta bu videoya bugün içerisinde 500 like gelirse sıfırdan bir hesap açıp 50.000 kupaya kasacağım. Ayrıca şöyle bir taktik de var. Karşı takımın kasasının canı bizim kasanın canından daha azsa bizim kasaya rakip saldırdığı zaman ona ultimi atıyorum ve ultimi attıktan sonra onun kasasına saldırıyorum ve ben onun kasasına gittiğim zaman o hala gölge aleminde oluyor ve birlikte gölge aleminden çıkıyoruz ve aynı anda kasaya vurmaya bak. Şu an çok saçmaladım. Bu taktiği yaparak göstereceğim. Bu taktiği bu şekilde anlatınca hiç anlaşılmadığını fark ettim ve yaparak göstereceğim. Bu arada ilk maç tek hesaplaşma girdim, soygun girdim. Soygundan sonra tek tek bütün oyun modlarında oynayıp bütün oyun modlarında farklı farklı taktikler vermeye çalışacağım. Bu arada gerçekten Cordelius nerf yemesine rağmen ultim diğer karakterlerin ultilerini, aksesuarlarını ve birçok özelliklerini kesebildiği için, yani birçok özelliğini durdurabildiği için hala çok güçlü bir ultiye sahip, hala çok güçlü bir karakter. Şu an kasaya birkaç tane fazladan vurmaya çalıştım. İkidir ultimi fail atıyorum. İki kere üst üste ultimi fail attım. Bull'u yakaladım tekrar. Şu an aslında Bull'u bırakıp kasaya gidebilirdim ama Bull'un çok fazla hasar verebileceğini düşündüğüm için kasaya gitmekten vazgeçtim. Çünkü kazandık. Az önce anlattığım taktiği gösteremediğim için şimdi tekrar soygun moduna girdim. Yani en azından bu sefer göstermeye çalışacağım ve bu sefer gösterebilirsem bu maçı videoya koyacağım. Kesinlikle çok güzel bir savunma karakteriyim. En azından soygun modunda çok güzel bir savunma karakteri olduğunu söyleyebilirim. Ama birden fazla rakibe karşı hiçbir şey yapamıyorum. Bu arada aksesuar ve yıldız gücümü değiştirdim soygun oynarken. Çünkü yıldız gücüm sayesinde daha yüksek hasar veriyorum ve aksesuarım sayesinde de duvar arkasından oynayan atıcıları kesebiliyorum ve bu çok büyük bir avantaj sağlıyor. Bu arada gerçekten rezalet bir takımız biz şu an. Şu an biz gerçekten rezalet bir takımız. Yani karşıda bir tane Bull var ve üçümüzün de içinden geçecekmiş gibi hissediyorum. Bizim kasanın canı şu an daha fazla olduğu için buna güvenerek şu an karşı takımın kasasına saldıracağım. Ama umarım savunma yapabilirler. Eğer savunma yapamazlarsa bu maçı kaybedeceğiz ve eğer savunma yapabilirlerse bu maçı kazanacağız.
Gerçekten ben savunma yapmalarını bekliyorum. Rakipler hem kasaya vururken hem de onları kesiyorlar. Gerçekten adaletsiz bir eşleşme. Ben de diyorum ki bu pay to win karakter ne zaman oyuna gelecek? Ne zaman bu pay to win karaktere karşı oynayacağız? Arkadaşlar, bunun son zamanlarda Supercell'in yaptığı en saçma hareket olduğunu düşünüyorum. Çünkü karakterin en güçlü haliyle, nerflenmemiş haliyle, en mükemmel haliyle sadece gerçek parayla bu karakteri almış olanlar oynayacak ve bu karaktere karşı oynarken zaten oyun çok zor. Yani dünden beri oynuyorum. Hatta 3 gündür oynuyorum ve 3 gündür sadece Chuck'a karşı mücadele etmekten bıktım usandım. Hani çok tatlı, çok güzel bir karakter ama bu karakterle oynamaktansa yani oynayamamam bir yana şu an çok sıkışık bir durumdayım. Hem konuşup hem oynamak hem Supercell'i eleştirmek çok zor. Ama eğer birini tercih edecek olsaydım kesinlikle hain Supercell'i eleştirmeyi tercih ederdim. Yani ultisi kendi kendine dolması yetmiyormuş gibi. Ultisi kendi kendine dolması yetmiyormuş gibi mükemmel. Gerçekten mükemmel. Adam oynamıyor. Adam sadece bir tane ulti atıyor. Ulti attıktan sonra neyse tamam, bugün sakinim. Bugün enerjimi bozamam. Bu karakter için enerjimi bozamam. Mortis 7 tane yük toplamış. Şimdi 3 tane yük toplayıp Mortis'in yanına gideceğim ve umarım aslında şu an mükemmel bir taktik yapacağım. Eğer bütün yükler bende olsaydı ultimi rakiplerden birine atıp Mortis, hayır Mortis. Çok heyecanlandım. Şu an çok heyecanlandım. Mortis az kalsın bütün yükleri rakiplere verecekti. Şu an çok iyi bir konumdayım. Mortis, umuyorum ki Mortis bir çılgınlık yapıp rakiplere saldırmaz. Bir aksesuar atacağım. Tarayı kesebilirse. Ya Mortis. Ya sen gerçek misin bak. Sen gerçek misin? Şimdi bütün yükleri eğer şu an tam kazanabiliriz. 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 Ama bütün yükleri Chuck almış olsaydı Chuck bize bir beşlik çakardı açıkçası. Şu an neden böyle bir şey söylediğimi bilmiyorum ama ben elmas kapmacayı bu yüzden sevmiyorum. Elmas kapmacayı bu yüzden sevmiyorum. Beni çok heyecanlandırıyor. Bu geri sayım beni çok heyecanlandırıyor. Kafamın içinde dönüyor resmen o geri sayım. Kaybedeceğim diye ödüm koptu bu arada. Kaybetseydim gerçekten Mortis'i bulur. Mortis'e iki çift laf ederdim. Bak kardeşim sen ne biçim oynuyorsun? Kendine gel derdim. Elmas kapmacada aldığım o yenilgiden sonra bir kez çift hesaplaşma girmeye karar verdim. Bu arada çift hesaplaşma ve tek hesaplaşma aynı mod değil. Kesinlikle bu aynı haritada oynandığı için, aynı haritalarda oynandığı için benzer oyun modları olduğunu düşünmeyin. İki mod arasında çok büyük fark var. Özellikle şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Eğer takımlaşmadan şikayetçiyseniz ve eğer çift oynamaya karar verirseniz karşınıza Wintrader yapan, doğru söylemişimdir umarım. Wintrader her neyse onu yapan Bunu söylememin üzerine bu Colt'un denk gelmesi kafayı yiyor şu an, nasıl dönüyor. Kesinlikle win trader yapmıyorum arkadaşlar. Yani takipçim bile olsa çok üzgünüm ama takipçim bile olsa bunu başka oyunculara yapamam. Özellikle bundan bu kadar şikayetçiyken, bu durum beni bu kadar çok rahatsız ediyorken bunu başka oyunculara yapamam. Şu an çok güzel bir taktik yapacağım. Videonun başında Mortis'i bu şekilde kesmiştim. Şimdi Buzz'ı aynı şekilde kesmeyi planlıyorum. Çünkü Colt ne kadar oyunu salmış gibi görünse de Buzz'ın yük sayısı arttıkça Buzz bizim için büyük bir tehlikeye dönüşüyor. Şu an aslında Buzz'ı üzerine rushlamıyorum çünkü bir aksesuar atıp süre bittiği zaman Buzz'ı keseceğim. Mükemmel taktik. Gerçekten o an, yani gerçekten bunu düşünemedim. Kaçacağını hiç düşünmedim. Bu arada arkadaşlar soygun modunda ve kuşatma modunda kullanılabilecek taktik diye bahsettiğim o taktiği çift hesaplaşmada da kullanabilirim. Aslında soloda bunu çok yapıyorlar ama soloda takım oldukları için çok rahat oynayabiliyorlar. Ben çift hesaplaşma girdim bunu daha kolay yapabilmek için. Özellikle random oyuncu olduğumdan dolayı çift hesaplaşma girdim. Ya taktik şu. Takım arkadaşım var ve takım arkadaşım geride bekleyebilir beni. Tabii takım arkadaşım yok aslında. Random giriyorum. Soygunda kasaya sinsi bir şekilde yaklaşmak gibi aynısını rakiplere karşı da kullanabiliyorsunuz ve biraz zor bu ama bunu yaptığınız zaman hem çok doyurucu oyuncu hissettiriyor hem de bence çok pro bir taktik. Özellikle Cordy gibi bir karakter için bence çok iyi. Cordelius'u 25 rütbe yaptıktan sonra sanırım en kolay 25 rütbe yapmış olduğum karakter olacak ama bu zamana kadar çok zorlandım. Yani bugünden önce Cordelius'u 25 rütbe yapmaya çalıştım. Birkaç kez yapamadım çünkü aşırı zordu. En güçlü formundaydı Cordelius. En güçlü zamanındaydı ama en güçlü zamanında yapamadım. Şimdi en güçlü zamanında olmasa bile oynarken fark ediyorum ki gerçekten Cordelius inanılmaz güçlü bir karakter. Şu an bir taktik yapmak için haritayı 4 döndüm dolaştım. Sadece Grom'u ortadan kaldırmak istiyorum. Çünkü Grom bizim karakterlere karşı çok büyük sorun olabilir. Ayrıca Pay to win karakter Chuck da bizi çok zorluyor şu anda. Yani bedavadan haritayı dolaşıp duruyor. Ne kadar güzel bir dizilim, kurulum yapmış kendine. Bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Ben şu an sadece Chuck'ı izliyorum ve bu maçı kazanma gibi bir şansımız yok. Gerçekten. Hani rakipler ne kadar bot da olsa, ne kadar oynamayı bilmiyorlar da olsalar, bilmiyor da olsalar ama yine de bu takımı yenebileceğimizi zannetmiyorum. Çünkü az önce zaten bedava kesti beni Chuck. Sadece ulti atarak, zaten ultisini de bedava dolduruyor. Sadece ulti atarak çok kolay win alacak. Bak gitmemi bekliyor.
Yani ultimi fail attım. Gerçekten bedava. Ez. Ez win veriyoruz rakiplere. Ez win. Oh, Piper'ın da ikinci aksesuarı varmış. Şimdi geldi bu takıma karşı oyna. Bu takıma karşı win al. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Bu arada bir şey düşünmeye başladım. Yeni gelen karakterlerle, yani yeni gelen bir karakter var ortada. Chuck. Ve en güçlü formunda çünkü yeni geldi. Yani çok basit. Yeni geldiği için en güçlü formunda. Oyuncular bu karakteri oynasın, satın alsınlar diye tabii ki en güçlü olması gerekiyor. Çok güçlü olması gerekiyor ama yani bu kadar güçlü olması bir kere çok fazla, çok fazla güçlü olduğunu düşünüyorum. Onun dışında da ben eşleşme algoritmasının bir tık pay to win destekli olduğunu düşünüyorum. Yani bu karakteri oynayanlar kolayca kupa kassınlar diye adaletsiz eşleşme yaptığını düşünüyorum. Çünkü ne kadar iyi oynarsak oynayalım karşı takım bizim antimiz. Tabii bizim takım da karşı takıma göre anti olabilir. Mesela Mortis Grom'u çok kolay kesebilir ama Mortis Grom'a ulaşamıyor işte, sorun orada. Çünkü Chuck öyle bir karakter ki bak yakaladım ama beni o kadar hızlı kesti ki ben Chuck'ın beni ne zaman kestiğini bile fark edemiyorum oynarken. Şu an kesinlikle kaybetmeme rağmen enerjim çok yerinde. Çünkü at ikinci aksesuar, bunu biliyordum işte. İşte bunu biliyordum. Maalesef arkadaşlar Piper oynayan oyuncuların çok büyük bir kısmı dördüncü aksesuar veren eşya oyuna geldiğinden beri, yani aksesuar şarjı eşyası oyuna geldiğinden beri dördüncü aksesuarı kullanıyorlar. Ve 4 kere aynı aksesuarı yemek, 4 kere kullanmak. Bu arada o kullanıyor mu emin değilim ama yine de çok güçlü olduğu için şu an çok boş yapıyorum ve sabahtan beri oynadım. Sadece bu kadar mı kupa kasmışım? Şimdi tekrar soyguna döneceğim biraz kasmak için. Bu arada yıldız gücümü ve aksesuarımı değiştirdim. Yıldız gücümü daha fazla hasar verebilmek için değiştirdim. Aksesuarımı ise birinci aksesuardan çok daha güçlü olduğunu düşündüğüm için değiştirdim. Yani yanlış hatırlamıyorsam diğer aksesuar birinci aksesuardı. Her neyse. Bu aksesuarla hem atıcıları counterlayabiliyorum, atıcıları kesebiliyorum, hem de zor durumda kalırsam kendimi kurtarabiliyorum. Bu arada karşı takıma göre biz daha iyiyiz diyebilirim. Özellikle bizde Bibi var. Tabi Bibi oynayan oyuncular, yani Bibi oyuncuları genellikle çok iyi değiller. Bu arada önceden gölge aleminde aksesuar basamıyordum ama artık basabiliyorum. Bunu da şu an fark ettim. Bir tık takım arkadaşlarımı taşımaya çalışıyorum aslında yukarıya. Şu an atmadan aksesuar bastım. Mükemmel, mükemmel. Zamanlamam gerçekten harikaydı.
Soygun oynuyorsanız eğer size çok güzel birkaç tane taktik vereceğim. Bunlardan bir tanesi takım arkadaşlarınızı taşımak. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Takım arkadaşlarınızı ileriye doğru gitmelerini sağlamak. Yani takım arkadaşlarınızın ileri gitmesine izin vermek. Mesela bu harita Dynamike için hiç uygun bir harita değil. Özellikle haritanın ortası çok açık. Yani sağdan ya da soldan ilerleyemiyorsa Dynamike'la ilerlemek çok zor. Özellikle çok fazla Dynamike oynayan biri olduğum için gerçekten Dynamike'la oynamak çok zor. Yani böyle bir haritada. Çünkü bu haritada genelde Dynamike'ı antileyecek çok fazla karakter tercih ediliyor ve Dynamike onların karşısında çok güçsüz bir karakter olabiliyor. Tabi aksesuarıyla bütün karakterleri counterlama özelliği olsa da yine de kötü bir oyun oynanabiliyor Dynamike'la. Ama ben Dynamike'ı ileri doğru taşıyorum mesela. Şu an bir tık geri döndüm. Yani geri dönmem gerekti. Tabii ki Nita'yı umursamayacağım. Kasaya gideceğim. Kasaya hasar verirsem kazanabiliriz. Çünkü kasanın canı çok az kalmış. Şöyle biraz Dynamike'ı dodge'layabilirsem geri döndüm bir tık. Bir tık, bir tık. Aa, mükemmel. Tam dodge'luyordum ama kesti beni. Yani Dynamike'ın tek başına ilerlemesi çok zor. Ama ben Dynamike'ı desteklersem, onun ilerlemesini sağlarsam onu yukarıya doğru, yani kasaya doğru taşımış olurum. Ve bu Dynamike'ı daha kolay bir oyun sağlar. Ve Dynamike daha kolay oynarsa daha fazla hasar verir. Ve daha fazla hasar verirse biz daha çabuk win alabiliriz. Tabi bu çok uzun anlattı bunu sürmem. Çok uzun sürdü bunu anlatmam ama yani bu tür küçük taktikler gerçekten çok işe yarıyor. Yalnız bizim Dynamike'a bakıyorum sabahtan beri ve tek yaptığı şey sağa sola her yere diss atmak. Şu an zaten kazandığımızı düşünerekten bir tık rahat oynuyorum. Bir tık saldım çünkü 2 saniye kaldı sadece maçın bitmesine. Resmen Dynamike'ı yıldız oyuncu yaptım gibi bir şey oldu bu maç. Ama Dynamike'a sorsan, bu arada yıldız oyuncu da ben olmuşum. Dynamike'a sorsam bunu hiç fark etmemiştir. Az önce de bu iki karakter geldi. Tekrar oyna yapmadım kaybettik diye. Supercell neden bunu bana yapıyorsun? Supercell! Hain Supercell! Bak artık bana gelmeyin arkadaşlar. Sizinle kaybediyoruz. Özellikle Jessie artık yeni Brawl Stars'ta oynanan bir karakter, oynanacak bir karakter değil. Artık herkes daha hızlı oyun oynuyor. Daha hızlı karakterler tercih ediyor. Bu arada Nita'yı saldım. Umarım Jessie de benim yaptığım şeyin aynısını yapar. Ben şöyle şurada bir tık yılan yapacağım. Bir tık yılan yapayım dedim ama mükemmel kill aldım. At ultini. Gerçekten Jessie oyuncularının hepsi Jessie, Nita gibi oyuncular. Yani Mr. P hariç bütün spawner karakterler, yani bütün bir şey çıkaran karakterler. Hep kasaya ultilerini atıyorlar ya da özelliklerini kasaya kullanıyorlar ve bunu yapana kadar maçı genellikle kaybetmiş oluyoruz. Jessie en sevdiğim karakterlerden biriydi bir dönem. Ama Yeni gelen karakterlerden sonra oyuncuların bot gibi oynaması beni Jessie'den çok soğuttu. Soygundan devam edeceğim. Diğer modlardan daha kolay olduğu ve ben soygunda oynamaya çok alışmış olduğum için soygundan 25 rütbeye kadar soygun kasmayı, soygun oynamayı planlıyorum. Bu arada karşıda Mortis var. Yani bu karşı takım için çok adaletsiz bir eşleşme. Ama yine de kazanma şansları var. Özellikle Dynamike varken oyunda oyun her zaman değişebilir. Ben Dynamike'la takımıma gelen Mortis'leri çok taşıdığımı çok biliyorum. Bu arada Edgar gidemiyor sanırım. Edgar'ın kasaya... Tamam, Dynamike'ı şimdi ortadan kaldıracağım. Mükemmel bir taktik yapıyorum şu an. Edgar kasaya gidebilsin diye. Mükemmel. Mükemmel. Gerçekten yani bu taktiğin üzerine resmen takım arkadaşımı taşımış oldum. Yani az önce bahsettiğim taktiği şu an çok daha iyi bir şekilde yapmış oldum. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra bir tane Supercell yani Brawl Stars eleştiri videosu gelecek. Ama çekmiş olduğum bir videoyu eleştiri videosuna dönüştüreceğim. Maçın başında video açmadığım için şu an çok pişman oldum. Çünkü 8 tane kill aldım ve bir kere sadece yanlışlıkla düştüm. Geriye sadece bir kupa kaldı. Aradan bir sürü maçı kestim ve şimdi bu son kupayı hesaplaşmada 5. olarak kazanacağım. Bu son maç, bu maçtan sonra 25 rütbe Cordelius yapmış olacağım. Eğer buraya kadar izlediysen, buraya kadar izlediğine dair, buraya kadar izlediğini söylemeden bir yorum atarsan çok sevinirim ve bu şekilde yapılan bütün yorumlara kalp atacağım. Şu an bir tık heyecanlıyım çünkü Cordelius 25 rütbe yapmak için çok uğraştım. Tabii şu an çok hızlı bir şekilde yapmış oluyorum ama yine de bu tür şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Bu tür şey konuşamadım. Bu tür şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Mesela sıralamaya girmek de benim için tıpkı bir rütbe atlamak gibi bir şey. Özellikle videolarımı çekip kanıt olarak saklayabilme şansım olduğu için. Yalnız takım yok, takım yok, takım yok, takım yok, takım yok. Köşeye sıkışmış gibi hissediyorum kendimi. En azından aksesuarım belki beni bir tık kurtarabilir. Belki bir tık aksesuarımla kurtulabilirim. Bu arada ulti doldurmaya çalışıyorum çaktırmadan. Ve tek amacım 5. olmak. Eğer zor durumda kalırsam ultimi bir oyuncuya atıp haritanın farklı bir yerine gideceğim. Bu arada ultimi aksesuarımı değiştirmeyi unutmuşum. Tek hesaplaşmada bunu kullanmıyorum normalde. Bak peşimden geliyorlar. Bak bak peşimden geliyorlar bak. <laughs> Bak neye sinirlendin sen şimdi dostum? Bak bir tanesi de oradan çok çok bunların sayısı gerçekten her geçen saniye artıyor. İnanamıyorum bak. Ben gidiyorum buradan. Şimdi ara ki bulasın beni hadi. Hadi benim bulun da göreyim beni. Ben şimdi bütün haritayı dolaşacağım.
Orada biri var. Yok, burada biri var. Tamam, Buster'ı çok kolay kesebileceğimi düşünüyorum. Ya bütün mermilerini yukarıda Surge mü vardı? Az önce yanlış mı gördüm? Hem de Kraken Surge. Kraker Surge. Bu arada Kraker, çok saçmalıyorum. Şu an çok saçmalıyorum. Kendime gelmem lazım ve 5. oldum. Şu an emojimi bastım, spreyimi bastım ve artık oyunu salabilirim. Artık kaybedebilirim. Kaybetmem, ya şu an yapmak istediğim şeyi, yapmam gereken şeyi yapmış olduğum için tam anlamıyla bu videoda gösterdiğim taktiklerin hepsinin gerçek olduğuna inanabilirsiniz. Çünkü 25 rütbe yapmayı başarmış oldum eninde sonunda. Şu an konum olarak güzel bir konumdayım ama şu an benim için bu maçın hiçbir önemi yok ve konum olarak berbat bir konumdayım. Ne güzeli. Bir de arkamda Shelly'nin olduğunu fark etmeden konuma güzel diyorum. Bir ultim var. Yani dibindeki Fang'e vurmayan... Bak sen ne oldu da bana bu kadar sinirlendin? Hain Fang. Bu karakteri de, bu karakteri oynayan oyuncuları da gerçekten, neyse, yok, çok bir şey söylemek istemiyorum. Sonra yorumlarda görüyorum. Neyse, çok bu konu hakkında çok konuşmayacağım, tamam. Yani ekranda da yenildin yazıyor ama ben yapmam gerekeni yaptım. Hain Supercell ne kadar adaletsiz eşleşme de vermiş olsa ben yine de 25 rütbemi yaptım. Bu da Supercell'e kapak olsun. <laughs> Bu kadar saçma bir şey beni niye bu kadar eğlendiriyor hiç anlamıyorum gerçekten. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii önce bir tane Star hediyesi açacağım ve muhtemelen içinden yine saçma sapan bir şey çıkacak. Yani en azından ben de şu an Chuck ve adını bilmediğim son Brawl Pass karakteri yok. Yani o ikisinden birini verirse çok memnun olurum. Ama vereceğini de hiç zannetmiyorum. Çünkü sadece kostüm verdi bana 3 kere ve takıldı. En azından 2000 altın değerinde bir yıldız puanı, yıldız gücü vermiş oldu. Şu an bu 3 kostümden birini almayı düşünüyorum. Yani önerirseniz eğer sizin önermiş olduğunuz kostümü alacağım. Çünkü takipçilerim önerdiği zaman kostüm daha çok hoşuma gidiyor ve 3 karakterimin de hiç kostümü yok. Yani eğer kostüm önerirseniz çok memnun olacağım. Sadece Mr. P'nin gümüş Mr. P kostümü var. Her neyse. Bu videoda buraya kadar da canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.